Bugün Lockcraft maceramıza devam ediyoruz. Evet, gördüğünüz gibi daha önceki bölümlerden bildiğiniz gibi evimizi yapmış bulunuyoruz. Merdivenimizi de yapmıştık bir önceki bölümde. Şimdi gidelim, merdivenimizi bir kontrol edelim. Şöyle bir gezelim. Buralara korkuluk yapmak icap ediyor. Ha, çok açmışız. Zehirlendik. Bir tane dana eti. Eferin yedik. Güzel. Canımız çoğalır. İnşallah. Şimdi buradan ne yapacaktık biz? Ha, biz bir balta yapmamız lazım. Bir kürek. Sonra bir kazma yapalım. Ve en son olarak bir tane daha kılıç yapalım. Biraz da şundan. Aa, yay yapıyormuşuz. Yayımızı yaptık. Bakalım okumuz var mı? Varmış. Güzel, yayımızı da buraya koyalım. Bunları da koyalım. Evet, bugün ne yapıyoruz? Ağaç bulup kesmemiz lazım arkadaşlar. Şu yandaki ağaçları bir keselim, temizleyelim buraları. Çünkü odun olmadan bir şey olmuyor. Evet. Odun, odun, odun. Odun. Aha, creeper. Lanet olsun. Kaçalım, bu tarafa gelirse tersten görürük. Ama geliyor. Şuraya gel, burayı patlat da belki işime yararsın en azından. Gel. Pek de işime yaramadı ama.
Güzel, daha patlatmış en azından yani. Yiğidi öldür hakkını yeme. Bunlar nedir ya? Sarı sarı, ha, papatya falan. Efendim böyle 13-14 tane köyümüz var. Avratlarını ben alayım, öküzlerini ben vereyim. Buralar çok güzelmiş de ağaç çok ya. Aşağı taraftan mı ağaç biçeceğiz? Burası bizim yaşam alanımız artık. Burası bizim krallığımız arkadaşlar. Sen benim hanımda ne geziyorsun lan? Saldırın. Evet, biraz daha ipimiz oldu. Şimdi avcılık avcılık nereye kadar? Biraz burada bir çiftlik falan kurmamız lazım. Sonra evimizin buradan baktığımız zaman görüntüsü pek iyi değil. İç açıcı değil. Güzel böyle bir merdiven daha yapmamız lazım arkadaşlar. Şimdi ben bu bölümde onu yapacağım. İnşallah. Hatta iki tane merdiven yapmayı düşünüyorum. Biri taştan, biri burada. Ya da bir bakayım. Neyse. Ben merdiveni yaptığım zaman videoyu geri başlatacağım. Şimdi durduracağım. Aşağıdan bakalım. Çok güzel bir merdiven olacak. Ses yapma. Evet arkadaşlar. Merdivenimizi yaptık. Şurada birkaç şey kaldı. Böyle biraz bir basamak eksik olmuş. Onu da yaptık. Güzel oldu bence. Mükemmel ya. Ah, şuralara su getirebilsem aslında çok güzel tarım falan yaparım. Ya bu arada içeriye şey de yaptım. Cam da yaptım. Ama yarım kaldı çünkü kumum yok. Şimdi arkadaşlar bir kum bulacağız. Camımızı yaptıktan sonra videomuzu noktalayacağız. Aha, su var.
Kömür var, su var, hayvan var. Baya güzel şeyler var ya. Maden de var. Çok güzel bir yaşam alanı oldu burası. Lan oğlum durun lan. Evet, göletimizi birazcık hem genişleteceğiz hem de bunlar bizim işimize yarayacağız. Yok, yarayacak. Benim bu oyunda en sevdiğim şeylerden biri bir şeylerin kaybolurken işe yaraması. Mesela merdiveni düzledim gördüğünüz gibi. Oradan bir sürü kömür buldum. Bakın 8 tane kömür buldum. 34 tane falan. Gerçi taşları bayağı yapımda kullandım. Göleti genişletiyorum bu şeylerle cam yapacağım mesela. Bunun gibi. Evet, 18 tane aldık. Yeter zar bunlar. Bir sonraki videoda ben bunları herhalde düzlemiş olurum diye düşünüyorum. Yani evin çevre düzenlemesi çok güzel olur yapılırsa. Evi heybetli gösterir mesela. Aşağıdan baktığımız zaman güzel bir saray gibi gözüküyor. Mesela şu aşağı doğru bakalım. Denize doğru inen bir güzel şehir gibi göründü mesela. Çok güzel oldu. Neyse ya, biz cam yapacaktık doğru ya. Şimdi buralarda orman olmadığı için biz ormanın olduğu bölgeye doğru bir merdiven yapmamız lazım. O da bu oldu. Bir merdiven daha yaparsam <laughs> şuraya doğru hem taş bulurum bayağı hem de bu alanlara ulaşmış olurum. Yani tek şu anda bu oyundaki insan olarak her tarafı sahiplenmiş bulunuyorum, evet. Her tarafa elim değecek. Her tarafa. Şuraları şekillendireceğim. Orada eritilecek toprak var. Maden var. Kova yapmam lazım. Bayağı da maden var. Buralardan demir falan da bulurum. Şimdi cam yapalım ve videomuzu noktalayalım. Evet, şimdi 3, 4, 5, 10, hepsini cam yapacağız. Şu kullanmadığımız bütün tahta eşyaları da verelim. Verdik. Evet, cam yapıyoruz.
Kapıdan baktırır. Yayımız var. Bunlar yeter diye düşünüyorum. Ama bunlar şey oluyor mu? Camlar inceliyor mu? Nasıl incelteceğiz bu camları acaba ya? Ha, neyse. Neyse biz inceltmekle uğraşmayalım. Direkt şuraya bunları. Tamamdır. Bir tane daha cam olursa. Gerçi daha ileride bu evin şeyini de yapacağız. Neydi o? Üst katını da yapacağız. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda belki hedefimiz olabilir bu. Ama bir sonraki videoya kadar ben buraları düzenleyeceğim inşallah. Şu ağaçları keseceğim. Hatta buradan şöyle bir manzaralı bir ağaç ev gibi bir şey yapsam çok güzel olur diye düşünüyorum. Bir bakacağız. Camımızı yaptık. Evimiz aydınlık oldu. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ne olur videolar, ne olur diyorum. Neyse, ben dilencilik yapamam. Yani isterseniz videolarıma abone olabilirsiniz. Beğenebilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz. Söyleyeceklerim bu kadar. Merdivenden iniyoruz. Ya Allah, Bismillah. Hadi kalın sağlıcakla.